Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men velâ ma ba'd. Geçen sefer e, Altay Cem Meriç'in iddialarına cevap veriyorduk ve belli başlı iddiaların cevabını e, verdik. Burada siz şahit oldunuz. Ve şu anda bu iddialara cevap vermeye devam edeceğiz inşallah Teala. Ee, Gazali'nin Ebu Hanife'nin e, belli görüşlerini işte küçümseyip Hanefileri kale almadığını ve e, piyasadaki dört mezhep algısını reddettiğini İhya Ulumiddin'den getirdiğimiz nakiliyle, İhya Ulumiddin kitabından getirdiğimiz nakiliyle herkes gördü geçen sefer. Ondan önce de çeşitli iddialarına cevap verdik ve şu anda Gazali e, Selefi mi yoksa mezhepçi mi bunu göreceğiz. Günümüzün algısıyla, yani günümüzde insanlar maalesef e, bu gibi yani hakikatten daha çok sözlere takılıyorlar. İşte mezhepçi, mezhepsiz, şu bu. Halbuki bunların hepsinin birer hakikati var. Yani insanlar bu hakikatlerin peşinden gitmeleri gerekirken sözlere, laflara takılıyorlar. Biz de burada hakikatlerin peşinden gideceğiz. Bakalım Gazali neymiş onu göreceğiz. Ee, daha önce Gazali'nin fıkhi teliflerinden, onun selefi olduğuyla alakalı, Şafii'ye reddiye verdiğiyle alakalı ve Şafii'nin e, kabul etmese de sırf hadis var diye Şafii'ye reddiye verip Şafii'nin reddiye verdiklerinin tarafına geçtiğini net bir şekilde gördük zaten. Hani fıkhi teliflerinde de Gazali'nin selefi olduğunu gördük. E, dört mezhep noktasında Hanefileri e, küçümsediğini gördük. Dört mezhebi de kabul etmiyor bu arada. Dört mezhep algısı da yoktur İhya'da. Beş mezhep vardır. Onu da ayrı işleyeceğiz. E, ve şimdi El-Mustasfa isimli en meşhur e, El-Kitab-ı Safi olan fi Usulül Fıkh El-Mustasfa isimli kitabını e, hızlıca tarayarak, içtihat ve taklit bölümünü tarayarak bakalım net olarak göreceğiz burada El-Gazali Selefi miymiş değil miymiş? Evet, El-Kutbu el-Thalith fi keyfiyet istismar el-ahkam el-muthemmirati veya min muthmirati usul. Usulden nasıl ahkamlar istismar edilir, çıkartılır diyor. Sonra dördüncü kutba geçiyor. Kitap zaten dört kutup gördüğünüz gibi. Dördüncü kutupta üç fen. El-Kutbu Rabi' fi hukm el-müstethmir ve huvel müçtehid. Burada el-fen evvel müstethmir, yani istismar eden, bu ilmi istismar eden derken kullanan demek. Temar Arapçada meyve demek, müstethmir de o meyveyi çıkaran, kullanan vesaire. Meyveyi sunan yani. Burada da müçtehidin kim olduğu ile alakalı konuşuyor. Burada üçe bölüyor bu kısmı. Fennun fil içtihad, içtihat nedir? Fennun fil taklid, taklit etme nedir? Üç. Fi tercihil müçtehidi delilen ala delilin inde tearrud. İki müçtehit uyumsuzlaştığında, yani bir müçtehit mesela İmam Malik bu helaldir dedi, İmam Şafii bu haramdır dedi. İki müçtehidin iddiası karşı karşıya geldiği zaman nasıl bir tercihte bulunacağız onu açıklıyor. Evet.
Ama arkanu diyor fetelâtâ, bunun rükünleri üçtür. El müştehid vel müştehidu fîh ve nefsül içtihad. Müştehidin kendisi, e, müştehid edildiği konu ve içtihadın kendisi. Müştehid olacak ve bir konuda içtihad edecek ve yaptığı olay o da içtihattır. Ondan sonra el müştehid diyor. Ben hızlı hızlı geçiyorum tabi. Çok uzun hani buradan üç yüz kırk ikinci sayfadan düşün ta üç yüz seksene kadar bunların hepsinde bu konudan bahsediyor. El müştehid ve lehu şartan. Müştehidin şartı ikidir diyor. Bak kim müştehittir? Mesela arkadaşlar bu zamanın müştehitlerden birisi benim. Bunun dışında da birçok müştehitler var tabi. E tabi insanlar alışkın olmadığı için bu komik geliyor insanlara. Çünkü hani avama bir şey anlatamazsın. Avam cahildir. E, Gazali'nin kendisi kendisini sadece müştehit görmeyen şekilde müceddit görüyor. Yani bunu kitaplarında kendisi de ifade ediyor. Yani Suyuti mesela mezhep kuruyor sadece müştehit değil. Yeni bir mezhep kuruyor Suyutilik diye. E, artık yüzüncü mezhep mi kaçıncı mezhep olarak görürsen. E, işte kitapları var bu mezhebin, fıkhı var, e, kendi bir otoritesi var vesaire vesaire. Ve bunun hepsini tabii bir kitaba toparlamak istiyor kendi mezhebini. E, artık ya önce vefat ediyor veya o kitap piyasada yok şu anda. Allahu alem. Ebu Şame yine Gazali'den sonra altı yüz altmış beşte vefat ediyor. Gazali beş yüz beşte vefat ediyor. Hicri konuşuyoruz tabii. Biz gavur değiliz. Şimdi alimlerin hayatını işte onuncu yüzyıl, on birinci yüzyıl, yirminci yüzyıl diye konuşanlar bunlar gavurlaşmış insanlar. Biz gavur değiliz. Biz Müslümanız. Allah'a şükürler olsun. Bihamdillahi Teala. Ve bu nedenle kendi tarihimiz var. Yani Altaylar gibi böyle e, İslam tarihini alt edip gidip de gavur tarihi üzerinden konuşmuyoruz. Arapça okumaktan utanıp da Arapçayı küçümseyip, Kur'an Arapça olsa bile Arapçayı küçümseyip Arapça bir kelime konuşamayan e, Altaylar gibi sonra da gidip İngilizce kitapları önlerine koyup e, boş boş konuşmuyoruz. Öyle şarlatanlık da yapmıyoruz Allah'a şükürler olsun. Biz direkt Arapça olarak El-Lugatul Arabiye'den tam ilmi tariflere kendi tarihlerimizden bakarak konuşuyoruz. Ve bununla da iftihar ediyoruz. Bu noktada Türkiye'de ben tekim zaten. Benden başka bu şekilde hareket eden maalesef hiç kimse yok. Diğer herkes e, hoca diye geçenlerin hepsi zaten beş para etmez. Yani hiçbirinin piyasadaki bu hoca diye geçenlerin hiçbirinin ilmi e, bir e, şeyleri yoktur yani. İlmi bir e, yani ilmi bir arka planları yoktur ya da gerçekten bir ilimleri yoktur yani. İlmi çalışmaları hakikaten yoktur. Hocayım diyor, okumamış etmemiş, çoğu hafız değil ya da çoğu yeni hafız olmuş. Yani hocayım dedikten sonra aman rezil olmayayım diye bizim gibi adamlar bunları sıkıştırınca o hafız mısın falan şşt, gidip hemen gizlice hafız olmuş falan öyle tipler yani.
Ne? El mujtehid ve lehu şartan. Müçtehidin iki şartı vardır. Ahaduhuma, bunlardan biri en yekune muhitan bi medariki şer'a. Şeriatın e, kurallarını vesaire kapsayacak. Mutemekkene min istithmarati zanni bin nazari fiha. Zan nereden gelir? E, istitarati zan ve zannı reddetmek noktasında mütemekkin olacak. Fiha ve takdim ma yecibu takdimuhu ve ta'khiru ma yecibu ta'khiru. Ne önce alınır ne sonra alınır. Bunların hepsini bilecek. Şeriat ilimlerinde bir kapsayıcı bilgiye sahip olacak. Yani bu el-muhitu bi medariki şer'a dediğim bir genel olarak İslami bilgisi olacak yani. İşte o da altı ilim dediğimiz işte el-Kur'an, el-Hadis, el-Fıkh, el-Tarih, el-Luga ve tevhid. Bu altı ilmi genel olarak bilecek ya da nasıl ilmi taksimat yaparsın. ثانيا يكون عدلا مجتنبا للمعاصي القادحة في العدالة. İkinci olarak da adalete karşı, yani adaletli, mutedil biri olacak. Yani e, fasıklık içeren bir durum olmayacak. Tabii ki وهذا يشترط لجواز الاعتماد على فتواه فمن ليس عدلا فلا تقبل فتواه. Bu kendisi açısından fasık bile olsa müçtehit olabilir ama bizim açımızdan o fasık olmaması gerekiyor ki biz onun sözüne itimat edebilelim. فإن قيل denilirse atlayarak okuyorum. متى يكون بمدى محيطا بمدارك الشرع. Ne zaman şeriatın bütün kurallarını kapsayıcı bir alim olabilir? Ve bu normal tafsilül ulum, bu ilimlerin tafsili nedir? Kulna deriz ki innema yekunu mutemekkinen minel fetva ba'de en ya'rifel medarik el muthmira lil ahkam. Ahkamları e, ortaya çıkartan ilimleri elde ettikten sonra e, mutemekkin olur. Yani ilimlerde e, konuşabilir hale gelir. Ve en ya'rife keyfiyetel istithmar. Ve bu ilimleri nasıl kullanacağını bilmesi gerekiyor. Bu meyveleri nereye koyacağım, kime vereceğim? E, Ve bunların aslı arba diyor. El-kitab ve sünnet vel icma' vel akıl. Kitap olacak, sünnet olacak, icma olacak. Ve bunları tabii ki kullanman için bir aklın olacak. Yoksa e, Kur'an ve sünneti buraya koy, bir duvarın karşısına koy. O duvar oradan herhangi bir ahkam e, çekemez. Ama insan bunları kullanabiliyor çünkü aklı var. وطريق الاستثمار يتم بأربعة علوم، اثنان مقدمان واثنان واثنان متممان وأربعة في الوسط. Ve bunları kullanmakta, kullanmanın yolu da sekiz tane ilimden geçer. Dört, dört. İkisi mukaddime başta, ikisi de bu mukaddimeleri tamamlıyor ve dört tanesi de ortada. İşte bunlar sekiz tanedir diyor. Ama Kitabullahi Azze ve Celle fehuvel asl. Bunların aslı Allah'ın kitabıdır. Ve la budde min ma'rifetihi, ve bunu bilmek zorundadır. Ve nuhaffif anhu emreyn. En hafifinden müçtehit şunları yapması lazım. Yani e, işi kolaylaştıralım diyor bak. Bak bak müçtehit al sana selefilik arkadaşlar. Hani Hanefisin, Hanefiliğe muhalefet edemezsin, tek mezhep vardır ondan çıkamazsın, pır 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 diye konuşuyorlardı. Adam burada bak ne diyecek şimdi? Kimin müçtehit olduğundan bahsediyor bak.
Gör. Hala müçtehitlik var diyor. Bak bakalım. Görelim bu Gazali şimdi Selefi mi değil mi? İlki ehaduhuma, ne zaman bir insan Allah'ın kitabı hakkında e, bilgiye sahip olunca müçtehit olur? Ennehu la yeşteratu ma'rifet cemi'il kitabi bel ma teta'alleku bil ahkam. Müçtehit olması için ahkam e, ayetlerini bilmesi yeterlidir diyor. Tabi birçok usulcüler ona muhalefet ediyor. Huve miktaru hamsumiyet ayet. Yaklaşık beş yüz ayettir. Etene la yeşteratu hifzuha an zahri kalbih. Kur'an'ı baştan sonuna kadar ezberlemek zorunda değildir. En hafif müçtehit şartı diyor. Ha, usulcülerin genellikle burada Gazali'ye reddiye veriyorlar malum. Ee, bu arada Gazali bu iddiasında direkt Şafii'nin nasına da karşı çıkıyor. Yani Şafii hafız olmak zorundadır diyor müçtehit. Ancak El-Gazali burada görüldüğü üzere ne diyor? Hafız olmasına falan gerek yok. Bir enne kune alimen bi vadi'a. Sadece bu ahkam ayetlerin yerini bilse yeter diyor. Ve emme sünne. Peki hadisten yani düşün ahkam ayetlerinin yerini biliyorsun. Bunlar hakkında yeterli bir bilgin var, sen müçtehitsin. Ve emme sünnetten peki fela budde min ma'rifetil hadis allati teta'allaku bil ahkam. Ahkam hadislerini bilmen gerekir. Ve hiye ve in kana zaideten ala ulufin fehiye mahsuratun fi tahfifan el mezkuran. Bunlar bincilerce bile olsa ilk önceki iki hafif e, ruhsatı verelim diyor burada. Yani müçtehit olmak için en basitinden, en basitinden yani. İzlâ yelzemuhu ma'rifetuhu mâ yeta'allaku minel hadîs bil mu'âz ve ahkâmil âhireti ve gayriha. Vaaz hadisleridir, ahiret ahkamıdır. Bunlar onu ilgilendirmez müçtehitlik konusu fetvadır. El-thani la yelzemu hifzuha an zahri kalbihi bel yekûn indehu aslun musahhahun bi cemî'il ahadîsil muta'allikati bil ahkâm. Bütün bu hadisleri ezberlemek zorunda da değil. Sadece bu hadisleri gerçekten elinde bu hadislere ulaşabilecek sahih bir nüsha olması yeterlidir diyor. Günümüzde mesela El-Buhari'nin En-Nushatul Yuniniyesi sende varsa, bunun fıkıh ahkamını biliyorsa yeterlidir. Gazali ne diyor? Kesuneni Ebi Davud, Ebu Davud'un süneni. Hani selefilik, hani hadislere bakarak fetva vermeyin pırpır diye konuşuyorlar ya. Al sana hadislere bakarak fetva vermek. Müçtehitlik diyor bir de buna. Bir de buna müçtehitlik diyor ya bu Ebu Davud'un sünenine bakarak fetva vermeye müçtehitlik diyor buna Gazali. Şimdi Gazali güncel olarak bakarsak selefi mi, mezhepçi mi? Çatır çatır selefi. Hiçbir şekilde yani boş konuşmamız bunun karşısında hiçbir anlamı yok. Bu marifet sünen ile Ahmed el-Beyhaki, li Ahmed el-Beyhaki değil yanlış, li Ahmed el-Beyhaki. Li Ahmed el-Beyhaki ve Sünen'in marifesi Ahmed el-Beyhaki'nin dört yüz elli sekizde vefat ediyor. Ebu Davud iki yüz yetmiş beşte vefat ediyor. El-Beyhaki malum zaten hadis ilminde yazdığı kitaplar eşi benzeri yok. Özellikle üç tane kitabı var. Es-Sünen isimli üçü de Es-Sagir vel-Vasat vel-Kebir. Küçük, orta ve büyük. Ortanın diğer adı da Marifetu Es-Sunan aynı şekilde. E, bu Ma'rifetü Sünen dediği orta kitabı. Özellikle de Hanefilere reddiye verdiği kitaptır. Tahavi'nin bütün hadisçilere reddiye vermeye çalıştığı iddiaları teker teker e, cevaplamıştır. وَصْلُ وَقَعَتِ الْاَنَايَةُ فِيهِ بِجَمِيعِ الْحَدِيثِ الْمُتَعَلِّقَةِ بِالْأَحْكَامِ. Yani Gazali dikkat edersen hep genelde Hanefilere reddiye olan kitapları e, öne çekiyor. Ebu Davud, Ebu Davud'un Süneni Hanefilere reddiyedir. Dikkat edersek. E, diğer kitaplar da o şekilde onlara reddiyedir. Ve bu kitaplara bakın, bu kitaplarla amel edin diyor görüldüğü üzere. Bu kitaplardan ayrılmayın diyor. Ee, Allah hocaya rahmet eylesin. Tayyip, burada duralım. Bir dahaki derste devam edeceğiz.